Bir ara şöyle bir tweet atmıştım. Gerçekleşmemiş potansiyel mi yoksa kendine biçtiğin fazla değer mi? Evet, bir tık karamsar ama hepimiz ara sıra bu ikilemde kalmıyor muyuz? Herkesin kendisine göre bir hayali var ve her hayalde yargıcıyla beraber geliyor. Sen bu hayale uygun musun? Yeterli potansiyelin var mı gibi sorular soruyor bu yargıç bize. Diyelim ki bu hayal gerçekleşmedi. Peki neden? Yeteri kadar mı uğraşmadık? Bazı şeylerden korktuk mu? Veya kendimizi mi gözümüzde fazla büyüttük? Bunlar tatsız ama ara sıra hepimizin yüzleştiği sorular. Ama bana sanki ikincisi daha az acı verici gibi geliyor. Yani yetersiz olduğunu düşünmek de can sıkıcı tabii. Boşa zamanım, enerjim gitti dersin. Fakat yine de sindirmeye çalışırsın. Ama eğer bir şeyleri yapabilecek potansiyelin olduğunu düşünüyorsan ve bunu heba etmişsen bu tarz pişmanlıkların geçmesi zor. Çünkü insanın kendisine yaptığı yanlışları unutması güç. Nuri Bilge Ceylan'ın Uzak filmi aklıma bu problemi getirdi. Filmde iki ana karakterimiz var. Mahmut ve Yusuf. Mahmut orta yaşlarda bir fotoğrafçı. İstanbul'da tek başına yaşıyor. Yusuf ise Mahmut'un köyden bir akrabası. Köyünden İstanbul'a geliyor ve Mahmut'un evinde bir haftalığına misafir. Bu süreçte gemicilik işi bulup köy hayatını geride bırakmak gibi bir hayali var. Mahmut yalnız birine benziyor. Karısından boşanmış. Görüştüğü bir kadın var ama onu daha çok cinsel ihtiyaçları için kullanıyor gibi. Zamanında yönetmen olmak gibi hedefleri varmış ama hayat şartları derken hayalinden vazgeçip reklam fotoğrafçılığına kaymış. Yusuf ise Mahmut'tan epey farklı. Fabrikadaki işinden çıkarılması sonucu köyünü geride bırakmış, hayali de İstanbul'a gelip gemici olmak. Kendi tabiriyle bu sayede hem dolarla maaş alacak hem de dünyayı gezecek. Muazzam bir iş. Biraz da Yusuf'un kişiliğinden bahsedelim. Kendisi tam bir Anadolu insanı bir kere. Heyecanlı, çabuk gaza gelen, olayların pek farkında olmamasına rağmen mistik bir özgüvenle konuşan, özünde iyi diyebileceğimiz biri. Bu iki karakter yan yana gelir gelmez aralarındaki farklar daha barizleşiyor. Yusuf bir taşra insanı, Mahmut ise çoktan şehir insanı olmuş. Mahmut hayallerini geride bırakan biriyken Yusuf hayali uğruna İstanbullara gelen biri. Mahmut daha ketum, ciddi ve soğuk biri imajı verirken Yusuf daha konuşkan, rahat ve sıcakkanlı bir insan. Tabii Yusuf'un İstanbul gibi bir şehre adımını atmasıyla bazı komik anlar karşımıza çıkıyor. Örneğin Yusuf Mahmut'un kaldığı apartmana gittiğinde Mahmut'un evde olmadığını görüyor. Ziline basıyor, kimse yok. Unutmuş o gün misafiri Yusuf'un geleceğini. Akşama kadar Yusuf Mahmut'un gelmesini bekliyor. Mahmut misafirine ilk ayıbını onun geleceğini unutmasıyla yaptı. İkinci ayıbını ise ilk sohbetlerinde senin bu işler bir hafta sürer demiştim bana diyerek yapıyor. Yani bir misafire gelir gelmez bak bana bir hafta dedin ona göre, yani misafirliğin bir haftadan uzun sürmesin imasında bulunmak pek hoş değil. Mahmut'un doğru bir hareketi ise Yusuf'un gaza gelip gemicilik işini övmesinden sonra değindiği nokta.
Peki o kadar da kolay değil yani bu şimdi gemi işi. Biniyorsun gemiye, git Allah git.
Uzun seyahatler oluyor.
Evet.
Onu hesaba kattın mı dayanabilecek misin yalnızlığa?
Burada Mahmut gayet haklı. Yusuf mesleği gözünde o kadar büyütmüş ki dolarla maaş alacağım, dünyayı gezeceğim diye diye kendisini yükseltmiş. Oysa gemicilik herkese göre bir meslek değil. Zaten kendisinin de yalnızlığı pek sevmeyen, insan isteyen biri olduğunu görüyoruz. Yalnızlık bu hikayemizde önemli bir tema ve iki karakterden de okunuyor bu yalnızlık. Yusuf'un yalnızlığı daha çok karşı cinse yönelik. O karlı İstanbul'da yürürken eğlenen çiftlere imrenerek bakması veya apartmandaki komşu kızını kitlenmişçesine kesmesinden anlıyoruz bunu. Yusuf'un komşu kızıyla olan iletişimi, daha doğrusu iletişimsizliği tam bir trajikomedi bu arada. Yusuf'un birkaç sahnede bu kızı feci şekilde kestiğini görüyoruz. Kız da ara sıra Yusuf'a baksa da pek de hevesini belli etmiyor. Ama Yusuf'un algısına göre kız da ona karşı boş değil. Hele bir sahnede bu kız süslenip püslenip bir yerlere gidiyor. Yusuf da zannediyor ki kız benim için süslendi, benim onu takip etmemi istiyor ve mahalleden uzak bir yerde benimle buluşmak istiyor. Yusuf'un algoritmayı şöyle ifade edelim. Kız ile bakıştık, kız benden hoşlandı, kız benim için süslendi, benden kendisini takip edip buluşmak istiyor. Kafada kurma dediğimiz mevzu var ya, işte zirve Yusuf bu konuda. Hatta başlarda bu derece kafada kurma absürt geliyor, gerçek dışı gibi. Lakin Yusuf'un bağlamında düşündüğümüzde daha iyi anlıyoruz. Muhtemelen köyünde erkeklerle kızlar kolay kolay yan yana bile gelmemiş. Kadın erkek ilişkisindeki dinamiklerden bir haber. Muhtemelen köydeki erkek arkadaşlarıyla dedikodu yaparken şehirdeki kızlarla takılmak kolay çünkü onlar sana yürüyor tarzı bir geyik bile döndürmüş belki de. Bu konudaki deneyimsizliğini ve toy heyecanını hesaba katınca Yusuf'un kafada kurmasını ancak anlıyorsun. Hele bir erkeğin kızlarla hiç arası yoksa kafada kurması daha da bir acayipleşiyor. Kız ona gülümsese, hadi gülümsemeyi geçtim bir anlığına baksa bile sanki bu kız bana sinyal veriyor zanneder. Filmde Yusuf'un yalnızlığı daha çok karşı cins ile olan ilişkisi ile işleniyor. Mahmut'un yalnızlığı ise bir tık daha karmaşık. Hadi Yusuf daha genç, ilerleyen yıllarda illaki birini bulur dedirtiyor bize. Mahmut ise nereden baksan kırklı yaşlarda var ve yalnız yaşıyor. Zamanında eşinden ayrılmış ama bu olayı pek de aşmış sayılmaz. Eski eşiyle ne zaman telefonla görüşse morali bozuluyor. Hatta bazen eski eşinin apartmanına gidip düşüncelere dalıyor. Takıldığı bir kadın var ama bu ilişki daha çok Mahmut'un yatı etrafında şekilleniyor gibi. Gerçi Mahmut'un derdinin sadece yalnızlık olmadığını görüyoruz. Yalnızlığın yanında bir boş vermişlik, bir salmışlık da var. Elini eteğini çekmiş gibi hayattan. Herhangi bir heyecanı kalmamış birisi. Bir derdi var belli ve bu derdi arkadaşlarıyla buluştuğu masadan anlıyoruz.
Çünkü paranın artık mutlu etmediğinin farkındasın.
Yok lan.
Sen, sen şu masada geçmişini arıyorsun. Ne dersen de bana.
Ha, ruh gibi konuşuyorsun lan tabii.
E, ruh gibi konuşuyorum. Sen de bunun farkındasın. Beyaz Su Vadisi'nin tek bir kare fotoğrafını daha iyi açıdan çekebilmek için Reşko Tepesi'ne tırmandığımız günleri ne çabuk unuttun. Bize derdin ki ben sinemaya geçip Tarkovski gibi filmler yapacağım. O zaman niye niye kendini saklıyorsun ki bugün bugünün içine niye saklıyorsun?
Oğlum bitti bitti, fotoğraf dediğim bir şey kalmadı.
Hiçbir şey bitmedi.
Tamam mı?
Bittiği sen kabul ediyorsun.
Dağlar da bitti.
İnsanlar kendileriyle yaşar, kendileriyle ölür. Sen ölümünü çok erkenden ilan ettin abi.
Mahmut şu an her ne kadar reklam fotoğrafçılığı yapsa da geçmişte fotoğrafçılığa ticariden ziyade sanatsal açıdan yaklaşıyormuş. Hatta fotoğrafçılığı daha ileri boyuta taşıyıp sinemaya geçip Tarkovski gibi filmler çekme hayali varmış. Oysa şu ana baktığımızda Mahmut bu hayalini çoktan çöpe atmış gözüküyor. Peki Mahmut neden sinema hayalinden vazgeçti? Film burada biraz muğlak kalmayı tercih ediyor. Mahmut'un bu hayalini neden geride bıraktığını tam olarak bilmiyoruz. Ama detaylara dikkat ettiğimizde bazı muhtemel senaryolar çıkarabiliyoruz. Örneğin Mahmut Yusuf'a bir sahnede İstanbul'a geldiğinde cebinde otel parası bile olmadığından tırnaklarıyla kazıyarak türlü işlerle hayata tutunduğundan bahsediyor. O da köyden gelmiş Yusuf gibi ve öncelikli kaygısı sinemadan ziyade para olacak tabii ki. Yine benzer karakterlerle benzer bir konuyu işleyen Nuri Bilge Ceylan'ın Mayıs Sıkıntısı'nda film çekmenin maddi açıdan zorluklarına değiniliyor. Muzaffer karakteri film çekmek için köyüne döner. Ama filmi çekerken birçok sahneyi baştan almak zorunda kalır ve bu süreçte kameraya her yeni film taktığında masrafların da arttığını fark eder. Hatta bir ara babası bile Muzaffer'in film hevesine ithafen yine para getirmeyecek işlerle uğraşıyor bu oğlan minvalinde bir ifade kullanır. Mahmut karakterine dönersek sinema hayalinde bir engel olarak maddi kaygıları düşünebiliriz. Bir de Mahmut'un çekmek istediği film tarzı öyle her gün gördüğümüz filmlerden değil. Tarkovski gibi sanat filmleri çekmek istiyor Mahmut. Sanat filmlerinin bizim ülkede pek tutulmadığı da bir gerçek. Belki Mahmut'un yönetmenlik hevesini zedeleyen başka bir etmen de sanat filmleri ile başarıya ulaşmanın zorluğudur. Mahmut'un trajik tarafı ise hayalini çöpe atmasına rağmen tutkusunu çöpe atmayı becerememesi. Arada Tarkovski filmleri açması veya Yusuf'la çekimlere giderken güzel bir manzara gördüğünde canı tepeye çıkıp o manzarayı çekmek istemesi ama kendisini engellemesi. İşte bu gibi örnekler Mahmut'un fotoğrafçılık ve sinemaya dair tutkusunun halen sönümlenmediğini gösteriyor. Gelelim o meşhur sahneye, porno sahnesi. Mahmut Tarkovski izlerken bu film Yusuf'un pek ilgisini çekmiyor ve Yusuf uyuyakalıyor. İçeri girmesiyle beraber Mahmut bu sefer bir porno kaseti takıyor televizyona. Daha birkaç saniye önce Tarkovski izleyen Mahmut'un birden pornoya geçmesiyle Entel Feridun havası veren bu sahne ne anlatmak istiyor? Nuri Bilge Ceylan'ın ağzından dinleyelim. Türkiye'de bu sahneyi yanlış anladılar. Tarkovski'yi diğer adam uyusun diye koyduğumu düşündüler. Ama yine bunun nedeni kendisi ve kaybolan idealleri arasında bir ilişki inşa etmek istemesiydi. Tarkovski izlemeyi gerçekten istemişti. Tarkovski ve porno arasında o kadar uzun bir yol yok. İkisi de ihtiyaçlarımızdan gelir. Bir adam kaybolan idealleriyle bağlantı kuramıyor. Bu yüzden mastürbasyon yapıyor. Bazen mastürbasyon dünyayı unutmak demektir. Evet, haklı. Birçok aktivitemizde olduğu gibi bu eylem de bir kaçış aracı. Mahmut için Tarkovski izlemek de çok farklı bir eylem sayılmaz. Pornoda nasıl sen başka birinin senin arzuladığın şeyi yapmasını izlersin, Mahmut da film çekmek yerine Tarkovski'nin çektiği filmi izliyor. Bu iki karakter hakkında bazı bilgilere değindik. Nihayetinde iki tane dertli ve mizaç açısından da çok farklı karakterlerimiz var. İlla ki bir sürtüşme yaşanacak bu ikisi arasında diye bekliyoruz. Ki yaşanıyor da.
Sende hiç Sezen Aksu kaseti yok mu ya?
Yok.
Şöyle ki Yusuf'un ayakkabısı kokuyor. Mahmut'un ilk uyuz olduğu kısım burası. Hadi ayakkabısı kokabilir, burayı geçtim. Yusuf bir odadan çıktığı zaman ışığı kapatmıyor. Unutmuş olabilir, bu da büyük bir mesele değil. Yusuf'un ciddi anlamda odunluk yaptığı kısım ise Mahmut'un evi ona bıraktığı zaman evi batırması. Yusuf süslenen bu kızı takip ettikten sonra kızın aslında kendisiyle değil de sevgilisiyle buluştuğunu öğrenince dertleniyor. Mahmut da o sıra hastanesini ziyarete gittiği için ev Yusuf'a kalıyor. Yusuf'un tabi sinirleri bozuk. Kızın onun için süslenmediğini ve bir sevgilisi olduğunu öğrendiği için öfkeli ve üzgün. Biraları alıp eve geliyor ve kafayı çekiyor. Şansa o an Mahmut da erkenden eve dönmeye karar verip misafiri de geleceğinden Yusuf'un bir an önce evi boşaltmasını istiyor. Eve geldiğinde karşılaştığı manzara ise rezalet. Yusuf bildiğin batırmış evi. Tuvalete girmiş, sifonu çekmemiş, mutfağı batırmış, sigara içilmemesine rağmen bu odada sigara içmiş ve küllerini yere dökmüş. Yani Mahmut ne kadar kızsa yeridir. Peki Mahmut'un apar topar çağırdığı bu misafiri de kim? Yatak arkadaşlığı yaptığı o kadın ve ilişkiye girdiklerinden sonra kadın tuvalette ağlamaya başlıyor. Kadının neden ağladığını bilmiyoruz. Ama Mahmut da epey dertli ve Yusuf o gün eve geldiğinde beklenen çatışma gerçekleşiyor.
Sana kaç sefer tuvaletten çıkınca sifonu çek demedim mi?
Demedim.
Mahmut burada gayet haklı. Gelmişsin misafir olduğun evde her yeri batırıyorsun. Daha sonra da pişkin pişkin cevaplar veriyorsun. Yusuf bu sahnede tam bir odun ama Mahmut da hiç az değil. Azarı çektikten sonra konuyu Yusuf'un gemicilik işine getiriyor. Hani senin o iş ne oldu filan diyor. Yusuf da gemicilik işinden bir şey çıkmayacağını içten içe sezdiği için Mahmut'un çalıştığı seramik şirketinde kendisine göre bir bekçilik işi var mıdır diye soruyor. Aldığı yanıt ise
Senin ne vasfın var ki alsınlar işe? Hadi girdin, ne yapacaksın o zaman? Ne iş yapacaksın? Fasulye mi dikeceksin? Kamaratlılık mı yapacaksın? Miçoluk mu yapacaksın?
Ya bak Mahmut abi, dallandırıp budanıklandırma o kadar.
Mahmut bu kısımda fazla abartıyor. E Yusuf demiyor ki beni satış müdürü yap. Beni bekçi yap diyor. O da biliyor kendi kapasitesini. Ama sen ne vasfın var diyerek adamı bozuyorsun. Bekçilik işinde o kadar da vasfın gerekmediğini sen de biliyorsun. Yusuf'u bozmak için üstüne gidiyorsun. Seramikçi bana yardım etmedi, o kadar ona iş yaptım, indirim bile yapmadı diyorsun Yusuf'a. Oysa burada bir çelişki var. Seramikçiye yardım etmedi diye kızmasını biliyorsun ama sen de yardımını akrabandan esirgiyorsun. Tırnaklarımla kazıyarak buraya geldim edebiyatı yapıyorsun ama iş bulma sürecinde Yusuf'a yardım edebilirdin. Herkes tırnaklarıyla kazıyarak bir yere gelmek zorunda mı? Yusuf'un yaptığı hatalar odunluğundan. Mahmut ise bildiğin belden aşağı vuruyor. Ve belden aşağı vuruşlardan en sert olanı ise Mahmut'un Yusuf'a hırsız muamelesi yapması. Bu gerilimli atışmadan sonra Mahmut çekimler için kullandığı bir saatini kaybettiğini fark ediyor ve manidar bir şekilde Yusuf'a soruyor saati gördün mü diye. Ve sorarken öyle bir tona sahip ki sanki evet sen çaldın biliyorum itiraf et dercesine söylüyor.
Şu arkada bir saat vardı, onu gördün mü?
Emin misin diye soruyor bir de Yusuf görmedim demesine rağmen. Hani çaldıysan söyle artık itiraf et der gibi.
Yo, görmedim.
Emin misin?
Ya vallahi görmedim ya. Hem görmüş olsam söylerim sana.
Mahmut'un Yusuf'a karşı sen çaldın tavrı çok gereksiz. Evet, Yusuf'un belki ayakları kokuyordur, sifonu çekmiyordur, odunun tekidir ama saati çalacak kadar ileri gitmeyeceğini biliyorsun sen de. Yusuf da sezgisiz bezgisiz biri değil. Mahmut'un ona hırsız muamelesi yaptığını fark edince bir yüzü düşüyor. İşin komik tarafı kısa bir süre sonra Mahmut saatini buluyor zaten ama Yusuf'a saati bulduğunu söylemiyor ve Yusuf'u o psikolojiye mahkum ediyor. Kırılma anı ise Yusuf odasına geldiğinde çantasının açıldığını fark etmesi. Mahmut, Yusuf saati buraya mı saklamış diye düşünerek çantasını karıştırmış. Hani Yusuf'a gurur edebiyatı yapmasını biliyorsun ya, işte burada gururuyla oynuyorsun adamın. Hadi bir de diyelim ki karıştırdın çantasını. E geri çantayı kapat ki anlamasın bari. Ama Mahmut'un bu kadar şapşal olduğunu zannetmiyorum. Belki de Yusuf'un fark etmesi ve kendisini kötü hissetmesi için bile bile açık bıraktı çantasını. Peki Mahmut Yusuf'a neden böyle çıkıştı? Sadece evi batırdığı için mi? Düzenini bozduğu için mi? Hayır. Mahmut'un o gün neler yaşadığına bakalım. Ailesinin evindeydi ve ayrıldığı eşiyle olan fotoğrafını gördü. O an morali düştü bir kere. Çünkü ne demiştik? Mahmut bu boşanmayı aşamayan birisi. Ayrıca televizyonu açtığında podyum mankenlerini izledi. Muhtemelen libido bir tık yükseldi ve aklına kim geldi? Filmin başlarında ilişkiye girdiği o kadın ve daha sonra bu kadını tuvalette ağlarken görüyoruz. Dediğim gibi neden ağladığı belirsiz. Ama Mahmut ile arasında bir sürtüşme yaşanmış gibi sanki. Mahmut'un bu öfkesi sadece Yusuf'a değil. Yusuf'a da öfkeli ama bu mevzunun küçük bir kısmı. Mahmut bu yaşadığı hayata, kendisine karşı öfkeli. Ama öfke tuhaf bir duygu. Üzgünlüğe benzemiyor mesela. Üzgünlüğü kendi içinde, çevrene de yansıtmadan yaşayabiliyorsun. Oysa öfke ifade edilmek, birine yansıtılmak ister. Mahmut da o günün öfkesini zaten evi batırdığı için bahanesi olan Yusuf'a yansıtıyor. Ve tüm bunların üzerine Yusuf, Mahmut'a en güzel cevabı veriyor. Mahmut sabah erkenden hava almaya çıkıyor. Ve eve geldiğinde ise ses soluk yok. Yusuf Mahmut'a haber bile vermeden evi terk etmiş. Sonuç olarak hikayemiz döngüsel diyebileceğimiz bir yere, köyünden gelen Yusuf'un köyüne geri dönmesiyle ve misafirin gelmesiyle evdeki yalnızlığına ara veren Mahmut'un tekrar yalnız kalmasıyla bitiyor.
Çünkü mutluluğun başka yerde olduğu avuntusu çoğumuz için geçerlidir. Yani hayatımızdan memnun değilsek, nerede olursak olalım, başka yerde mutlu olabileceğimiz avuntusu bize iyi gelir.
Nuri Bilge Ceylan bu konuşmasını son filmi olan Kuru Otlar Üstüne için yapıyor. Oysa bu konuşma yaklaşık yirmi yıl önce çıkan Uzak filmine de çok uygun. Hepimiz uzaklarda bir şeyler arıyoruz. Uzaklarda bizi bekleyen güzel şeylerin olmasını istiyoruz. Hele ki bulunduğumuz konumdan memnun değilsek, ki genelde değilizdir, o uzaklardaki hayalimiz bizi hayata bağlıyor. Bir yaşama hevesi veriyor. O uzaklarda bulduğumuz ideali süslemeyi, abartmayı, olduğundan daha güzel göstermeyi de seviyoruz. Hedef sahibi olmanın verdiği bir heyecan var.
Yusuf'ta tam da bu durum mevcut. Köyündeki yaşamından memnun değil, uzaklara gitmek, gemici olmak istiyor. Ama hedefini süslemiş de süslemiş. Gemiciliği dünyanın en güzel işi gibi göstermiş kendisine. Oysa gemiciliğin bu kadar süslenmeyi hak etmeyen bir iş olduğunu İstanbul'a geldiğinde anlıyor. Bu süreçte İstanbul'a, şehir hayatına ne kadar yabancı olduğunu da görüyor. Bu şehrin sokaklarına, insanlarına yabancı. Hayalinin de giderek kendisinden uzaklaştığını fark etmesinin üzerine bir de Mahmut ile yaşadığı gerginlik ve gördüğü hırsız muamelesi eklenince son kararını veriyor. Bu evde içtiği son sigarasıyla beraber uzaklaşan gemiye baktığında anlıyor ki uzaklarda bir yerlerde onun için bir hayat yok artık. Mahmut'un durumu ise çok daha karmaşık. Onun Yusuf gibi basit hayalleri olmamış. Tarkovski gibi filmler çekmeyi istemiş ki bu ciddi bir iş. Ki Mahmut'un evine bakıyoruz, yetenekli biri olduğu da belli. Kitaplarına bakıyorsun, çektiği fotoğraf karelerine bakıyorsun, hem tutku hem de kabiliyet açısından özel biri. Zaten arkadaşının ona bu kadar kızma sebebi de Mahmut'un potansiyelini heba ettiğini düşünmesi. Arkadaşı eğer Mahmut'u yeteneksiz biri olarak görse bu kadar üstüne gitmezdi. Üstüne gitti çünkü biliyordu ki Mahmut'un gerçekten de Tarkovski gibi filmler yapabilme kabiliyeti vardı. Videonun başında bahsettiğim konuya dönmek istiyorum. Eğer hayalini gerçekleştirecek potansiyeli kendinde görüyorsan ve buna rağmen o hayal gerçekleşmemişse işte bu insanın en ağır yükü. Filmin en vurucu sahnelerinden birinde Mahmut'un Yusuf'la bir köyden geçtikleri sırada çok güzel bir manzarayı görüp nasıl da heyecanlandığına, hatta Yusuf'un da hadi gidip çekelim demesine rağmen nasıl da birden o hevesini bile bile kursağında bıraktığına bakın. Mahmut'un asıl trajedisi Tarkovski gibi filmler yapamaması veya sevmediği işlerde çalışması değil, her şeye rağmen içinde hayatta kalmaya çalışan o tutkusunu öldürmeye çalışması. Hele o manzaraya bir bakışı var ki of, yani bu bakıştan ayrı bir film çıkar öyle söyleyeyim. Zaten bu filmdeki bakışlar beni çok etkiledi. Yusuf'un kafada kurup kızı takip ettiği sırada o gaza gelmiş bakışına bakın mesela. Ulan oldu bu sefer, cidden bir kız benim için süslendi gibi bakıyor. Tabi hemen sonra bu bakış tam tersine dönüyor. O efsane karda İstanbul'u gezerken heyecanlı bakışı daha sonra sevgilileri görünce imrenmeye evriliyor. Filmin ismi olan Uzak o kadar iyi bir seçim ki. Çünkü bu iki karakteri hep uzaklara bakarken görüyoruz. İdealler onlardan uzakta çünkü ve yakınlaşmak da mümkün değil. Bu arada eski karısının Mahmut'a olan o sistemli bakışına da değinmek istiyorum. Bu kadının da Mahmut'a yönelik öfkesi geçmemiş gibi duruyor. Hatta bir sahnede bu kadın yeni eşiyle beraber yarın Kanada'ya gidecekleri haberini Mahmut'a veriyor. Üstelik bunu da yeni eşinden gizli yapıyor çünkü eşi geldiğinde aceleyle telefonu kapatıyor. Arayıp sanki acı vermeye çalışıyor Mahmut'a. Ona vicdan azabı çektirmeye çalışıyor gibi geldi bana. Bir benzerini Mahmut saati bulmasına rağmen sessiz kalarak Yusuf'a yapmıştı. Eski karısı da Mahmut'un Yusuf'a yalandan vicdan azabı çektirmesinin bir benzerini Mahmut'a yapmış gözüküyor. Kurduğu fare tuzağına kendi yakalanması misali Yusuf'a kurduğu vicdan azabı tuzağını bu sefer eski karısından görüyor. Mahmut etrafındakileri kendisinden uzaklaştırmış bir insan. Karısını uzaklaştırmış, ailesini uzaklaştırmış ve bu halkaya en son Yusuf da katılıyor. Mahmut nasıl ki köyden İstanbul'a gelip üç kuruş parayla hayat kurdum diye övünüyor. Aynı mantıkla bu yalnızlığının mimarı da kendisi.
Yusuf'un özellikle gemici olmak istemesi de hikaye bağlamında manidar. Gemiler uzaklara gitmek için vardır. Ama ne kadar uzağa gidersen git, Mahmut'un tabiriyle her yer aynı. Ve köyden gelen Yusuf ile şehir insanı Mahmut'un da bir açıdan benzer tarafları vardı. Yusuf da kendisi gibi köy hayatından tatmin olmamış, şansını şehirde denemek istemişti. Belki sanat filmleri çekmek gibi idealleri yoktu ama o da sonuçta benzer bir motivasyonla köyden kurtulmak için çıkmıştı yola. Mahmut da kendisi gibi köyden gelmiş Yusuf'a biraz yardım etse, belki Yusuf'un elinden biraz daha tutsa daha iyi hissedecekti. Kendi hayallerini gerçekleştirememişsin ama Yusuf'un hayallerinde ona yardım etsen belki de bu durum hayatına bir anlam katacaktı. Hikayede başarısızlığını gördüğümüz kişi Yusuf olsa da hikayenin asıl trajik karakteri tabii ki de Mahmut. Yusuf'un en azından gençliği var. Belki bir şekilde köyde başka bir iş bulacak, şehirli kızlar hoşuna gitse de köylü bir kızla evlenebilecek. Her ne kadar köye dönersem ben bir daha oradan çıkamam dese de belki ilerleyen yıllarda İstanbul için şansını tekrar deneyecek. Ama Mahmut için durum farklı. Mahmut için zaman geçmiş, Mahmut o treni çoktan kaçırmış.
Ben karanlık taraflarına, ruhunun karanlık bölgelerine ilgi duyan bir insanım. Yani benim hayatta bir tür anlam yaratma şeklim bu belki de. İnsanlar bazen karakterleri çok anti kahraman, kötücül falan bulabiliyorlar. Bana öyle gelmiyor. Tabii bu hayata nasıl, ne kadar romantik baktığınızla ilgili bir şey biraz da.
Film bize bu iki karakterin karanlık yönlerini göstermekten çekinmiyor. Yusuf'un bacağını yanındaki genç kızın bacağına bilerek değdirmesi veya Mahmut'un Yusuf'tan saati bulduğunu saklaması gibi mesela. Ama yönetmenin de değindiği gibi bu karakterlere kötücül veya anti kahraman gibi yaklaşmak da doğru değil. Bu iki karakter insandaki ahlaki griliğin çok hoş bir tonuna sahipler. Yusuf kıza bacağını değdirdikten hemen sonra yaptığından utanıyor zaten. Tüm bu işleri arasında yeğenine oyuncak almayı da aklına getirmiş. Mahmut ile tartışıyor ama iki dakika sonra şen şakrak olabilecek derecede kindarlıktan yoksun. Veya Mahmut Yusuf'a her ne kadar sırtını dönse de tam anlamıyla Yusuf'u dışladığını söyleyemeyiz. İş gezisine çıktığında yanına Yusuf'u da alıp ondan yardım istemiş, bu emeği karşılığı Yusuf'a para vermişti. Ki Yusuf bu parayı hiç beklemiyordu. Hatta parayı fazla bile buldu. Veya Mahmut Yusuf'u arkadaş ortamına da götürdü. Bu gibi durumlarda Yusuf'a sen evde kal ben bir çıkıp geleceğim deyip tüm bunları tek başına da yapabilirdi. Karakterlerin derinine indiğimizde karşımıza bir anti kahraman veya kötücül bir insan çıkmıyor. Sadece insan çıkıyor. Artısıyla eksisiyle, siyahıyla beyazıyla bir insan var sadece. Ve insan kendisinden de bir şeyler bulabiliyor bu iki karakterde.
Çünkü bu tarz, yani benimki gibi filmler muhakkak ki daha çok enerji gerektiriyor ve insanın kendisiyle daha güçlü ilişkileri olması gerekiyor. Yani insanın kendi ruhunda bir takım karanlık bölgeleri merak eden bir insan olmasını gerektiriyor biraz. Ama günümüzde böyle bir talep fazla değil. İnsan tam tersine kendi gerçeğinden uzaklaşarak rahat edebiliyor. Muhakkak ki su kolay bulduğu yerden akar ve insanlar sinemaya uzaklaşmak için, yani unutmak için gidiyorlar.
Yönetmenin dediği gibi bu tarz filmler enerji istiyor. Çünkü bu filmler bitince sendeki etkisi bitmiyor. İçinde yarım kalmış şeyleri devam ettiriyor. Kapatmak istediğin bazı yaraları açıyor. Bazen kendindeki karanlık bölgeleri o karakterlerde görüyorsun. Örneğin Mahmut'un kişisel dertlerine öfkelenip hıncını Yusuf'tan çıkarmasına benzer bir durumu hangimiz yapmadık? Veya sanatsal hayalleri olan birisinin en büyük korkusu da Mahmut gibi birine dönüşmek. Yalnızca sanatında başarısız olmasıyla değil, tutkusunu da bastırmaya çalışmasıyla sanatçı için tam bir felaket senaryosudur Mahmut. Bu iki karakterin tüm sıkıntılarına rağmen Mahmut'un Yusuf'a yönelik biraz daha inisiyatif almasını ben beklerdim. Yani gidip şirketine sorabilirdi bekçi işi var mı diye. Ne olacaktı, seramik şirketi en kötü iş yok diyecekti. Yusuf'un sütten çıkmış ak kaşık olmadığını biliyoruz. Ama Yusuf nihayetinde genç, toy biri. Odunluğu da oradan geliyor. Oysa Mahmut o kadar yaşa gelmiş, Yusuf'un halinden biraz olsun anlaması gerekiyordu. Şöyle ki Mahmut ve Yusuf birbirlerinden epey uzak karakterler olsa da ikisi de taşrada doğmuş, İstanbul'a gelerek taşra hayatını geride bırakmak istemişler. İkisinin de karşı cinsle bir sıkıntıları var. Evet, sıkıntıların türü farklı. Yusuf'un direkt iletişim sıkıntısı varken Mahmut ise zamanında hatalar yapmış biri. Ama nihayetinde benzerler. İkisi de yabancılaşmış. Yusuf'un İstanbul'da gezerken veya Mahmut'un arkadaş masasında otururken yaşadığı yabancılığı Mahmut iş adamının ofisine gelince yaşıyor. Aykırılık ve uyumsuzluk bu iki karakterimizde de var. Filmin birbirinden bu kadar uzak gözüken karakterlerde bile yakınlığı yakalayabilmesi bana şu gerçeği hatırlatıyor. Bizden çok farklı zannettiğimiz, hatta alçakta gördüğümüz insanların bile bizle benzer dertleri olabilir. Bizimle benzer yollardan geçmiş olabilirler. Hatta bizden alçak gördüğümüz bu kişi bazen ince bir tavrıyla bize öyle bir ders verir ki o zaman aramızdaki mesafenin çok da olmadığını anlarız. Mahmut'un asıl içtiği sigara Marlboro, Yusuf'un ise Samsun, kendi deyimiyle gemici sigarası. Garibanlıktan onu alabilmiş ancak ne yapsın adam. Ve bir sahnede Mahmut sigarasının bittiğini görür. Durumu fark eden Yusuf ona kendi sigarasından ikram eder. Mahmut o an Yusuf'u tersler ve o sigara içilir mi diyerek ikramını reddeder. Yusuf da kısık sesle Mahmut'a söver, hatta komik de bir sahnedir. Ama bir de filmin son kısımlarına geçelim. Mahmut Yusuf'un evi terk ettiğini Yusuf'un kaldığı odaya gelince tam olarak anlıyor. Yusuf yatağını toplamış ama bu sırada gemici sigarası olan Samsun paketini yatağının kenarında unutmuş. Film Mahmut'un bu sigara paketini alıp bir deniz kenarında uzaklara bakarken bu sigarayı içmesiyle bitiyor. Yani acayip bir son. Hem çok sakin hem de bir o kadar yoğun. Ve Mahmut o an beğenmediği gemici sigarasını soğuk havada ciğerlerine çekerken muhtemelen çok uzun bir süre görmeyeceği bu uzaktan akrabasıyla aralarında o kadar da uzak bir mesafe olmadığını anlamıştır.